Bir insanı en derinden yaralayan şey, aşık olduğu kişinin kusurlarıyla sevdiği, yanlışlarıyla kabullendiği, gerçekten sevdiği kişinin onu bir gün bırakıp sen benden daha iyilerine layıksın cümlesidir. Bu cümle ayrılığın ikinci el bir makyaj malzemesidir. Siz de bu cümleyi duyunca içinizden dersiniz ki sen benim için iyiydin zaten. Neden gittin ki? Desene artık mertçe seni istemiyorum diye. Ve yaşadıklarınız, fotoğraflarınız, dinlediğiniz müzikler, izlediğiniz filmler artık bir hiç hükmüne geçer. Ve işin en zor tarafı buna alışmaktır. Çünkü insan buna alışamazsa yapacağı tek şey tek yönlü bir bilet almaktır. Biletin üzerinde isminiz, gidilecek yerse mezarlıktır. Sahi insan bunu ne kadar kaldırabilir ki? Herkes üzülme geçer der ama siz sanki onlar başka bir dil konuşuyormuş gibi ne dediklerini anlamazsınız bile. Çünkü çökmüşsünüz bir kere. Hani şu Hollywood'daki aşk filmleri var ya, onlar size çok basit gelir değil mi artık? Eğer sizin hayatınız bir filme çekilseydi ortada Hollywood mu kalırdı? Oradaki romantik filmler beş para eder mi sizin aşkınızın yanında? Siz bu aşka özendiniz, değer verdiniz. İşin en üzücü tarafıysa siz bu aşka güvendiniz. Siz de biliyorsunuz ki insanın en değer verdiği şeydir belki de güven. Onun yüzünden artık o güveni de kaybettiniz. Olacak şey mi? Biliyorum, olmayacak şey. Ve sen kardeşim o delikanlılığınla, güzelliğinle, helalliğinle böyle güzel şekilde severken o yalanlarıyla terk etti. Ve kazanan kim oldu biliyor musun? Sen oldun. Çünkü sen Allah'ın yanındasın. Bunu da böyle eklemek istedim. Sinirim bozuldu. Ne sinirli bir adam oldum artık ya. Rahmetim gazabımı geçmiştir diyor Allah. Seni en çok ben sevdim. Çünkü sonsuz sevdim diyor. Sen, evet sen. Şu etrafına bir bak. Kainata bir bak. Bitkilere bir göz gezdir. Hayvanları izle. Yıldızlara, güneşe bak. Kainata dön bir bak kulum. En büyük galaksiden en küçük gezegene bir bak. Sonra dur, atoma bir bak. Beni bul. Sonra o karmaşık yapıyı aldım, düzenledim, hepsini birbirine topladım. Bir hücre yarattım. Ne için biliyor musun? Senin için. Senin sadece bir DNA'nı sana özel ben yarattım kulum, farkında mısın? Ben seni bu kadar sevdim. Sonra dokularını yarattım. Organların kaldı geriye. Organlarını da özenle, ince ince, seve seve senin için yarattım. Kalbini yarattım kulum. Duyduğun kulağı, gördüğün gözü ben yarattım.
Kirpiklerini, kaşlarını, dudaklarını ben yarattım. Saçlarını tel tel ben yarattım. Çünkü seni en çok ben sevdim kulum. Sonra sen bir madde oldun, cansızdın, hiçbir şey ifade etmiyordun. Ben sana ruhumdan üfledim, ruhunu yarattım kulum. Gönlünü yarattım. Evet, koskoca bir dünya yarattım senin için. Sonra o dünyadan aldım da senin içine de koydum kulum. Bir dünya da sana yarattım. Anlasana kulum, ben seni çok severek yarattım. Nefes verdim ben sana. Ben seni bu kadar çok sevdim. Sen şu kainatın en şereflisisin kulum. Şu kainatın en şereflisisin diyor Cenab-ı Allah. Ve sen kendini ne kadar saçma sapan işlerle meşgul ettiğini düşünsene bir. Bazen diyorum ki kendime, ah Yusuf, en şerefli diye bahsedilen sensin, en yerin dibine girecek işleri yapan da sensin. Allah hepimizi affetsin inşallah. Kendine durup bir baksana. Bu dünyadaki yüz binlerce çeşit bitkiyi, hayvanı fark etmedin mi? Sana hizmet etsinler diye yarattım. Yetmedi güneşi, ayı senin için yarattım. Ama benden olduğunu hiç bilmedin. Ben sana öyle değer verdim kulum. Seni çok sevdim. Seni en çok ben sevdim. Seni sonsuz sevdim diyor. Belki de Rabbin sana her an, her saniye, her dakika. Ama bir problem var. Sen Rabbini düşünür müsün? Peki en son ne zaman Rabbini düşündün? Karşılaştığın nimetlerde Rabbine mi şükrettin? Yoksa nimete mi? Allah'a mı secde ettin? Yoksa kula, arabaya, paraya mı? O arabayı sana Allah mı gönderdi? Yoksa sen kendin mi aldın? O eşi sana Allah mı gönderdi? Yoksa sen kendin mi evlendin? O parayı sana Allah mı gönderdi? Yoksa güç senin mi? En son ne zaman Rabbini hatırladın? Hatırlamıyorsun değil mi? Hatırlamıyorsun. Hatırlamak için en son ne yaptın? Yapmadın ki. Aklına dahi gelmedi değil mi? Rabbimi hatırlamam lazım demedin değil mi? Peki neden hala bu videoyu izlerken suratında bir utanç ifadesi olmuyor? Yazıklar olmasın mı bize kardeşim? Yazıklar olsun. Allah'ın karşısına çıktığında, Rabbinin karşısına çıktığında vereceğin cevabı hazırladın mı acaba? Rabbin hangi yüzle karşıma çıkıyorsun dediğinde ne cevap vereceksin? Ama garip bir şey söyleyeyim mi? Rabbin seni bir an bile unutmuyor. Bizim gibi hatırlamaz, utanmazlara namaz gibi bir nimet veriyor.
Secde gibi bir nimet veriyor. Kendini hatırlatıyor. Kardeşim, nasıl teşekkür edeceksin? Kardeşim, ahirete gitmeyecek misin? Kardeşim, ölmeyecek misin? Rabbinin karşısına çıktığında ne cevap vereceksin? Ne cevap vereceksin? 4 rekat farz namazı fazla mı geldi diyeceksin? Yapamadım Rabbim mi diyeceksin? Yerin dibine girmeyecek misin? Yahu için sızlamıyor mu? Nasıl bıraktın o namazı? Eskiden kılıyordum ama şimdi kılamıyorum nasıl diyebiliyorsun? Rabbinin senden razı olması yetmedi mi? Patron ne ara secdenle arana girdi? Anne ne ara? Baba ne ara? Hanım, çocuk, para, iş ne ara Rabbinin yerine tapmaya girdi? Rabbinin kulum ben senden razıyım demesi sana yetmedi mi? Ruhun ölmüş, haberin yok be kardeşim. Kendini en son ne zaman hissettin? Sabah 7'de evden çıkıyorsun, ruhunu iş yerine satıyorsun. Sonsuz olan ruhun karşısında en fazla ne kadar alıyorsun? O sonsuz ruhuna nasıl değer biçiyorsun kardeşim? Kendine gel artık. Bak Allah belki sana bu videoyu gönderdi. Sen kendine gel diye. Rabbini hatırlasana. O bekliyor seni. Kork be kardeşim, kork. Çünkü ne zaman öleceğimiz belli değil. Belki de şu an yeniden başladığında Rabbin diyecek ki kulum, eğer o an yeniden başlamasaydın bir daha hiç başlayamayacaktın. Ve sen şu an cennetime giremeyecektin. Kulum, ben senden razıyım. Hadi gir cennetime. Hepsi bitti. Namaz seni kurtardı. Ben kabul ettim onları. Haydi gir cennetime diyecek inşallah. Bilemezsin. Bilseydin şu an yerinde oturmaz. Bu videoyu kapatır, şu anki vakit namazını kılardın. Hadi kardeşim. Bismillah. Allah kabul etsin.
Eğer bu video size kadar ulaştıysa hala bir umut var demektir. Eğer siz de başkalarına ulaşmak istiyorsanız bu videoyu paylaşın, kanalımıza abone olun, yorum yapın ve beğenin. İnşallah gelecekte iyi bir geçmişimiz olur. Hakkınızı helal edin. Selametle.